Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi dik üçgenin soru çözümüne başlıyoruz. Bakalım hemen ilk soruya. Hemen diyeceğiz ki 90'ın karşısındakinin karesi eşittir 6'nın karesi, 90'ın yanlarının karesini alacağım, toplayacağım. 6'nın karesi artı 4'ün karesi. Yapalım. X kare 36 artı 16. X kare ne yaptı? 52. X kare 52 ise dışarı çıkartacağız. X eşittir ne olacak? 4 ile 13'ün çarpımı. 4 dışarı çıkacak 2 diye. 2 kök 13. Bu kadar. Bakalım buna. Bu sefer de yine yazarken 90'ın karşısındakinin karesini alacağım. 3x'in karesi eşittir diyeceğim. Yine yanların karesi. X kare artı 4 kök 2'nin karesi diyeceğiz. Yazalım ne olur burası? 9x kare eşittir x kare artı 16 çarpı 2 32. Attım buraya 8x kare. 32 ise hepsini bölüyorum 8'e, x kare eşittir 4. O zaman x ne çıkacak buradan? 2. Tabii ki 2 ile eksi 2 çıkar ama biz kenar istiyoruz, uzunluk istiyorum. O yüzden eksi 2 bulma ihtimalim yok. Bakalım bir sonrakine. Şimdi burada gidip tabii ki 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir AB'nin karesi diyebiliriz. Ama artık bununla uğraşmayacağız. Özel üçgen arayacağız. Diyeceğim ki 3, 4, 5 üçgenini hatırlayın. 2 katı. Bakın 3'ün 2 katı, 4'ün 2 katı. O zaman kimin 2 katı olacak? 5'in 2 katı. Yani burası 10. Şimdi bu tarafta da ben genelde üşeniyorum yapmaya. O yüzden direkt bunların karelerini almaya girişmeyin. İlk önce özel üçgen arayın. Şimdi 10'lu olan 6, 8, 10 var biliyorum. 5'li olan ne var? 5, 12, 13 var. Şimdi mesela şu 5'in 2 katı. Buna desem ki 12'nin 2 katı olsun. Bu da 13'ün 2 katı olacak. Tabii ki kesin böyledir demiyoruz. Deneyeceğiz. Tutuyor mu diye bakacağız. 12'nin 2 katından bu 24. Burası 26 olur. Bu 24 iken bu 26 olur mu? Evet olur. Bakın o zaten onun kaç fazlası? 2 fazlası. Yani direkt x'e ben 24 dediğimde tuttu. Hemen deneyin. Olmazsa zaten Pisagor'dan yapmayı biliyoruz. 10'un karesi artı x'in karesi eşittir x artı 2'nin karesi diyeceğiz. O kadar. Yine bu taraftaki üçgende de bakın 6 var, 8 var. Hiç onların karesiyle uğraşmıyorum. 3'ün 2 katı, 4'ün 2 katı, hemen 5'in 2 katından ne diyeceğim? 10 olacak. 8 bir şey 17 vardı. Bir özel üçgen daha vardı. Neydi o? 8, 15, 17. Bu o zaman burası direkt 15. Dediğim gibi bunları bilmesen de olur. Gidersin 17'nin karesini alırsın. Ondan 8'in karesini çıkartırsın. Yine 15'in karesi gelir. Ama bilirsek çok fazla hızlı oluruz. İşlem kolaylığı sağlar bize. O yüzden özel üçgenleri, yani kenarlarına göre olanları iyi bilsek süper olur. Ne istemiş bizden? Çevresini istemiş. Topluyorum ne varsa. Burası kaç yaptı? 21. Burası 10. Burası 17. Yani 21, 10, 17. Ne yapacak toplamları? 48 yapacak. Gittik üçgenin çevresini bulduk. Devam edelim.
Bakalım bir sonraki örneğe. Şimdi burada bir dörtgen vermiş. Evet, burada bir üçgen yok. Biz üçgen yapmayı biliyoruz, Pisagor yapmayı biliyoruz. O zaman ben gideceğim şunlardan üçgen elde edeceğim. Şuradan da çizebilirsiniz tabii ki ama niye oradan çizelim? 90'ı bölmenin bir mantığı yok. Gidiyorum buradan çiziyorum. Artık şuraya ben A desem, sol taraftaki üçgenden A'yı bulur muyum? Bulurum. Bak yazıyorum burada. 11'in karesi artı 2'nin karesi eşittir diyeceğim A'nın karesi. Ne yapar? 121 artı 4 eşittir A kare. A kare ne çıktı? 125. Böyle dursun. Kökten de çıkarmayalım hatta bunu. Şimdi bu taraftaki üçgene bakacağım. Burada yazarsam Pisagor'u nasıl yazacağız? A'nın karesi eşittir x'in karesi artı 5'in karesi. Az önce A kareyi bulduk, 125'ti. Geliyorum burada yazıyorum yerine. Eşittir x kare. 5'in karesini 25. Attım karşıya, ne oldu? 100. 100 eşittir x kare. Neyin karesi 100? Hemen diyeceğim ki 10. Demek ki x'imiz kaçmış buradan? 10. Önce bu taraftaki üçgenden yaptım. Bu kenarı buldum. Hipotenüsü buldum. Sonra döndüm alttaki üçgene. Bu kadar. Buna bakalım. Bu sefer de eşit iki tane kenar vermiş ama şu kenarı bilmiyorum. Oraya da bir tane harf sallayacağım. Diyeceğim ki burası da A olsun. Şimdi ben şu üçgende Pisagor yazsam nasıl yazacağım? A kare artı x'in karesi eşittir 2 kök 13'ün karesi. Yani a kare artı x kare ne yaptı? 4, 10, 52 mi yaptı? Buradan a kareyi bir çekelim. 52 eksi x'in karesi. Bu dursun. Şimdi ben bir de bunu büyük üçgene göre yapayım. Yeni bir Pisagor yazıyorum. Bu sefer a'nın karesi diyeceğim. Artı 2x'in karesi diyeceğiz artık. Dikkat edin, büyük olana göre yazıyorum. Eşittir hipotenüs 10'un karesi. Bunu da birazcık açalım. A kare artı ne olur? 4x kare eşittir 100. Şuradaki a kareyi geleyim burada yerine yazayım. Sonuçta ben x'i bulmak istiyorum. Yazarsak ne olacak? 52 eksi x kare artı 4x kare eşittir 100. Attım 52. 3x kare eşittir 48. Demek ki x'in karesi 3'e bölelim her tarafı ne oldu? 16. O zaman x neymiş? 4'müş. İlk önce küçükten yaptık. Bu sefer sonra büyüğüne döndük. Sonuçta iki kenarda ikisi için de ortak. Onları kullandık. Bakalım buna. Burada ne demiş bize? Şunları eşit vermiş. Aslında yeni bir şey yok. Yine ben Pisagor yapacağım. Şu büyükte Pisagor'u yazalım. Buraya ne diyeceğim? X'in karesi artı kök 55'in karesi. Diğer uzun kenar. Sonra da x artı 5'in karesi. Buradan sonrası matematik. Şunu açmayı bileceğiz. X kare, şu kökle kare gitti. Artı 55 eşittir. Bunun açılımı neydi? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şunları attım.
10x burada kalsın. 25'i atalım karşıya, 30 mu olur? 30 eşittir 10x ise demek ki x'imiz ne çıktı buradan? 3 çıktı. Yine aynı şey yaptık. Büyük olan da Pisagor yaptım, bitti. Bakalım buna. Yamuk vermiş, dik bir yamuk. Bunları gördüğümüz an direkt hiçbir şey düşünmeyin. Şunun aynısını buraya çizin. Çünkü belli ki ben bu taraftan bir şeyler yapacağım. X'i bulmak istiyorum. Şunları da kullanacağız. Bu hemen 6 ise burası da ne olacak? 6. Burası da 5 olacak. Dikdörtgen çıkacak. Tamamı 13'tü. Ben gittim 6 yazdım. 5'i buraya yazdım. 13'ten 5'i atarsam ne kalacak? Buraya 8. Neydi özel üçgen deminden beri yaptık? 3'ün 2 katı, 4'ün 2 katı, 5'in 2 katı. Demek ki x'imiz ne çıktı? 10 çıktı. Devam edelim. Biraz daha bakalım örneklerine. Burada da yan tarafta bir bilgi vermiş. Dikkat edin. Yoksa bu şekilde hiçbir şey bulamayız. Zaten x'i bilmiyorum. Şu iki kenarı bilmiyorum. Ama şunu kullanırsam DC'ye mesela ben K diyeyim. O zaman AB ne olur? 4 artı K olur. Yazıyorum yerine burası K ise diyorum. Burası 4 artı K olsun. Şimdi iki tane Pisagor yazacağım. Bir şu aşağıdan yazalım. Nasıl olacak? K'nın karesi eşittir 1'in karesi artı x'in karesi. Bu birincisi. Şurada yazarsam ne olur? X kare artı 7'nin karesi eşittir 4 artı K'nın karesi diyeceğiz bu sefer yukarıdaki üçgende. Açıyorum bunu. X kare artı 49 eşittir 16 artı 8K artı K'nın karesi. O zaman şu yukarıdaki x kare yerine ben karşıya atarsam şu 1'e K'nın karesi eksi 1 diyebilir miyim? Geliyorum burada yazıyorum. K'nın karesi eksi 1 artı 49 eşittir 16 artı 8K artı K'nın karesi. Bakın artık bunlar gitti. Burayı çıkarttım, 49'dan 1'i çıkardık, 48 eşittir 16 artı 8K. Attım 16'yı da buraya, 32. Demek ki K neymiş? 4. K'yı 4 bulduk. Soru benden ne istiyor? X'i istiyor. X'e ne dedik burada? K'nın karesi eksi 1 değil mi? Şuraya yazayım hatta. K'nın karesi eksi 1. X kare, K'yı ne buldum? 4. Karesi ne olur? 16 eksi 1. X kare 15 ise demek ki x'imiz ne? Kök 15. İki tane denklem yaptık. İkisinin toplamından döndüm tekrar x'i buldum. Bu kadar. Bakalım bu örneğe. AB'yi istiyor. Direkt A'dan B'ye gidişi soruyor. Bunu şu şekilde de sorarlar. A'da bir tane karınca var, işte B'ye gelmek istiyor. Buradan dolanırsa nasıl gelir? Şöyle olursa nasıl olur? Her zaman en kısa yol dümdüz gittiğiniz yoldur. O yüzden AB'yi istiyorsa A'dan B'ye dümdüz çiziyorum. Hatta bakın şuraları da kapatalım.
Şöyle yaptım. Şu kenarları bulursam Pisagor'dan ben yine AB'yi bulurum. Şimdi burası komple kaçmış? Şuradan şuraya kadar. 8 burada, 4 burada, 12 mi? Şuraya kadar olan kısma bakayım. 5. 12'si buradaysa ne kalacak buraya? 7. Bak tamamı 12 idi. Şuradaki 5'i attım. Demek ki burası 7. Sonra da bu tarafa bakalım. Şurayı bulmaya çalışayım. Komple baktığımızda şu 14'ten şuradaki 1'i atayım mesela. Buraya ne kalır? 13 mü? Bak şöyle yapıyorum. Burası 13. Burası ne zaten? 6. Şimdi orada oluşan üçgeni şöyle bir yan tarafa çizeyim. Daha rahat görelim. Şurası 7. 13 burada, 5 burada, 18. 6 daha 24. O zaman ne yaptı? 7, 24, 25 üçgeni yaptı. Yani AB bizim istediğimiz en kısa yol 25'miş. Bu kadar. Bakalım burada ne diyor? Bu sorunun uzun hali de A'da bir tane adam yürümeye başlıyor. İşte A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye gelirse ne kadar yol alır? Aynı yeni nesil dediğimiz soru tipi. Hemen bildiklerimi yazacağım. 6, 8 neydi? 2'nin 3, 3'ün 2 katı, 4'ün 2 katı, 5'in 2 katından 10. Burası 9 ise bu da 9. Bu 8 ise bu ne? Burası da 8. Bitti soru. 8, 15 ne üçgeniydi? Yine kenarlarına göre özel üçgenlerden. 8, 15, 17. Toplayacağım. 10, 9, 17. Bu kadar ne yaptı? 27, 36 yaptı. A'dan D'ye gelene kadar 36 birimlik yol gidecekmiş. Bu kadar. Bakalım son örneğe. A noktasındaki bilye salınarak B noktasına geliyor. Son durumda yerden yüksekliği kaç olur diyor. Şimdi bu salınma sorularında, bir yerden bir yere götürme sorularında ilk yapacağınız iş, ip burada 5 metre ise ben alıp buraya getirdiğimde hiçbir şey değişmez. Hala 5. İlk önce bildiklerinizi üstüne yazın. Şurası 1 metreymiş. Bak şurayı kapatıyorum. Aşağısı neymiş? 3. Burası 5, burası 3. Ne üçgeni bu? Hani 6, 8, 10 diyoruz ya. Bildiğimiz 3, 4, 5 üçgeni. Tamamı 5 ise buraya ne kalacak? 1 kalacak. Şuradan da 1 var. Demek ki ikinci durumda, son durumda bilyenin yerden yüksekliği kaç oldu? 2 metre oldu. Unutmayacağımız şey, burada ne kaç metre ise burada da o kadar olacak. Hiçbir zaman değişmez uzunluğu. Bir yere alıp bir yere taşıdığımızda, katladığımızda da aynı şekilde uzunluklar değişmez. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda yine dik üçgen, ikizkenar, eşkenar çözmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.